Siz hiç kendi ele geçirdiğiniz, eğittiğiniz, yetenekler kazandırdığınız bir ejderhaya binip gökyüzünde dolaştınız mı? On binlerce MMORPG oyununda bile mevcut olmayan bu vaatler artık gerçek oluyor. Sony Online Entertainment ve Runewalker Studios tarafından oyunculara ellerinizde büyüttüğünüz, solar iken dirilttiğiniz ejderhanızın sırtında maceradan maceraya atılmanın mümkün olacağı Dragon Prophet'i sunuyor. Dragon Prophet, Guild Wars 2 gibi bir non-target hibriti. Yani hedef otomatik olarak seçilirken karakterinizi istediğiniz gibi hareket ettirmeniz ve yeteneklerinizi kullanmanız mümkün. Yani oyuncular aksiyon dolu yeni bir dünyaya adım atacaklar Dragon Prophet ile. Göz dolduran grafikleri, animasyonları ve karakterleri ile Öratya dünyası size aklınızın alamayacağı maceralar sunacak. Dragon Prophet, gelişmiş inşa ve guild sistemi ile oyunculara kendi evlerini, guild binalarını, hatta birleşen guildlere kendi krallıklarını kurma şansı verecek. Böylelikle guildler oyunda önemli güç odakları haline gelecek. Tüm bu özelliklerinin yanında Dragon Prophet ilginç sınıf sistemiyle de dikkat çekiyor. Yapımcıların Dragon Destiny adını verdikleri bu sistem, oyuncuların seçtikleri ejderhaya göre sınıflarının ve yeteneklerinin değişmesini sağlıyor. En güzeli ise Sony Online Entertainment tüm bu özellikleri oyunculara free to play oyun modeliyle sunuyor. Bir oyuncu başka ne ister ki?